Vallahi bak öyle böyle dellenmedim ya.
Ben de taksi kullanmıyorum ya.
Açayım.
Tak Bu arada şeyi tak yasal oldu değil mi artık?
Bak açayım.
Yok hala.
Onu da anlayamadık bir tam. Gel bir izleyelim o zaman dur.
Hayır, oldu oğlum, adam Bas bas bağırıyor. Yasal diye şu an.
Bağırıyor da olmadı.
Sarı taksi ve Martı arasındaki rekabet, gerçi buna rekabet demek ne kadar mümkün bilmiyorum ama her geçen gün şiddet dozu artarak devam ediyor. Ve son iki gün içerisinde taksicilerin alıkoyduğu, tehdit ettiği ve darp ettiği iki vaka gündeme düştü. İlk videoda 20'li yaşlarda bir genç var. Çocuk martı tak yapıyor. Kendini müşteri gibi gösteren bir taksi sürücüsü çocuğun arabasına biniyor. Bu noktadan itibaren tehditler başlıyor.
Arabayı stop edin aşağı.
Ha?
Arabayı stop edin aşağı.
Aşağı mı ineyim?
Ha aşağı in.
Niye?
İnin aşağı in.
Niye abi?
Durdursana sen şu arabayı.
Niye abi?
Sen martı yapıyorsun değil mi?
Evet abi.
Tamam dur bakayım şurada o zaman.
Abi özür dilerim.
Çocuğun suratındaki korku ifadesini zaten gördünüz.
Abi inanılmaz ya.
Çete üyelerinden bir tanesi diyeceğim ki gerçekten bu artık çeteciliğe giriyor. Arabayı durdurmasını istiyor. O noktada o çocuğun yerine kendinizi koyun. Yani büyük ihtimalle benim yaşımda veya benden bir yaş büyük falandır. Bu işten de ancak harçlığını falan çıkarabilir. Büyük ihtimalle üniversite öğrencisi. Türkiye'deki onca korkunç haberden ki biliyorsunuz daha geçtiğimiz aylarda harçlığını çıkarmak için çalışan genç bir kurye bıçaklanarak öldürülmüştü. Kafasının içinden neler geçiyordur. Tabii ki o da arabayı durdurmak istemiyor ve video şöyle devam ediyor.
Oğlum ara önünü kesecekler.
Abi, tamam.
dur nereye kaçıyor?
Ya Abi özür dilerim ya.
Dur dur. Dur dur lan arabayı.
Oğlum adamın harbi yani yüzündeki korkuya bak. Vallahi çok kötü bir şey bak yemin ediyorum ya.
Abi, Abi.
Dursana bak. Vurmak istemiyorum dur bak dur.
Lütfen.
Dur oğlum takip ediyorlar dur diyorum.
Abi.
Takip ettiklerinden bahsediyor. Tabii ki arkasında bir güç var. Kaç kişinin takip ettiğini bilmiyor. Darp edebilirler, öldürebilirler ya da daha sert tehditlere başvurabilirler. Malına zarar verebilirler. O noktada her şey olabileceği için çocuk borçlarından bahsediyor. Her şeyini verebileceğini söylüyor. Para falan hiç sıkıntı değil diyor. Çünkü o noktada yaşadığı korku çok had safhada.
Oğlum takip ediyorlar dur diyorum bak.
Abi, Çok borcum var.
dur lan.
Çok borcum var.
Dursan. Dur lan.
Çok borcum var.
Oğlum dur bak. Dursana lan şurada.
Paramı vereyim.
Dur lan.
Paramı vereyim.
Dursana lan. Para mı istiyorum lan ben senden?
Paramı vereyim.
Dur oğlum şurada.
Her şeyimi veririm abi sana.
Dur lan şurada.
Her şeyimi veririm abi.
Dursana lan şurada.
Abi
Ya oğlum ben bir şey söyleyeceğim. Vallahi Vallahi ben merak ettiğimden soruyorum hocam.
Yazık günah ya.
Ben yani bak İngiltere'ye gittim. Orada Uber bir de şey vardı. Bir tane daha uygulama vardı. Onlar falan böyle kullanılıyordu, ediyordu. Bizim ülkede ne oluyor abi? Bu niye bu kadar çok hani taksicilerin böyle bir ekstra bir nasıl derler illa taksiye binmek zorundasın gibi bir şey var.
Çünkü tekelleşti ki. Rakibi yoktu yıllardır.
Abi,
Adamlar ahkam keserek işte dolaşıyor. İstediğini alıyor, istediğini almıyor.
Abi,
vallahi inanılmaz abicim ya.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Yemin ederim herhangi bir taksi şoförünün falan yanına gittiğinde adamlar o kadar sana müşteri gibi davranıyor ki. Mesela taksiciler siklemiyor. Bu yüzden adamlar taga biniyor zaten.
Ya zaten şöyle bir şey var. Bak bütün taksicileri konuşarak şey yapmak yanlış aslında.
Yani tabii bazıları.
%80'i Aynen %80'i 85'i harbiden yani Değişik amına koyayım. Taksiye binemiyorsun. Seni kısa mesafe götürmüyorlar. İstanbul için konuşuyorum bu arada. Ondan sonra uzun mesafe diyorlar. Yok ben köprüyü geçmem diyorlar. Ondan sonra senden köprünün git gel parasını almak istiyorlar. Yani hani giderken okey de.
Evet, bana birisi ne dedi biliyor musun?
İşte ben bana şey diyor işte dönünce şey lazım diyor işte dönerken de vermen lazım diyor mesela bana.
Dedi ki ha aynısını dedi bana.
İnanılmaz amına koyayım.
Allah belamı versin, her şeyimi veririm sana abi. Ne
Dur lan şurada.
Şuraya bak.
olur abi.
Dursana oğlum şurada.
Abi ne olur abi.
Oğlum dur diyorum lan sana.
Abi ne olur abi.
Tabii ki bütün arabalarda araç içi kamera kesinlikle olması gerekiyor ama bu video bence ekstra bir örnek oldu. Araç içi kamera gerçekten çok önemli. Çocuğun bütün yaşadığı duygu durumlarını ve işlenen tüm suçları bütün çıplaklığıyla görebiliyoruz.
Bu oğlum size bu mahallede, bu Sincan'da bu işi yaptırmayacağız. Saraycık takside dövüyorlar biliyorsun değil mi? Zil bir, zil bir. Tüm
Kimsin sen ya?
O ne demek ya?
arabaları gönder buraya. Ne olacak şimdi sana biliyor musun?
Ne olacak abi?
Bekle bakalım.
Evet, ne olacak sana şimdi biliyor mu diyor ve ardından video bitiyor. Kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, tehdit, hakaret ve videonun devamı olmadığı için bilmiyorum ama büyük ihtimalle işin içerisinde darp da olmuş olabilir. Sonuç olarak bir araba dolusu taksici martı tak yapan bir insanın önünü kesip ki bayağı planlamışlar yani.
Asıl sebep taksi plakasına para veriliyor bizde. Ya şöyle bir olay var arkadaşlar. Ben hani tek bir ülkeye gittiğim için, yurt dışına çıktığım için oradan örnek veriyorum sürekli ama mesela Londra'da taksiciler, yani resmi taksiciler 2 sene boyunca, 3 sene boyunca mı büyük bir eğitimden geçip taksici oluyorlarmış mesela. Bizim ülkede herkes taksici olabiliyor. Hani bu resmi taksicilerden bahsediyorum. Bu tarzda arabaları sürmek için.
Evet.
Ve Londra'ya özel bir şey de varmış mesela. Londra'daki adamlar genel olarak konum açmadığını söylüyorlar mesela. Taksiciler her yeri bilmesi için de sınava falan giriyorlarmış. Yani bu Mara Mini'yi söylediği şekilde öyle söyleyeyim yani. Adamlar öyle geziyormuş oralarda. Ve taksiciler şey, onların taksisinin genel olarak şey de var bir de. Böyle bir tane koruma alanı gibi bir şey var. Yani oraya ulaşamıyorsunuz taksiciye zaten. Arada böyle bir cam mı denir?
Bariyer.
Bariyer bir şey var ya böyle.
Evet.
Olması gereken yani aslında.
Ona gül verecek halleri yok arkadaşlar. Son derece korkunç bir olay ama son olay bu değil. Başka bir videoya geçiyoruz. Bu da ilk gösterdiğim videodan sadece 2 gün önce falan yaşandı. Burada da başka birini tehdit ediyorlar. Yine aynı muhabbet. Müşteri olarak çağırıyorlar. Tek kişi de değiller.
O ne lan?
Kesinlikle bir çete olayı. İster lobi deyin, ister mafya, ister çete fark etmez. Ama bu kesinlikle birkaç kişinin gerçekleştirdiği bir eylem.
Sen niye martı tak yapıyorsun?
Apo. Para kardeş.
He, ne parası? Taksicilerin hakkına giriyor ne?
Apo.
Sen bir çağır, kaçamaz bu.
Yapmayın be kardeşim.
Öyle bir şey yok dayı.
Harbi çoluk çocuk işi ya.
Bu işi yapmayacaksın. Yapacaksın he?
Kardeşim Allah rızası. Bırak.
Neyin Allah rızası lan?
Rica ediyorum.
He?
Devamında adam kaçmaya yelteniyor tabii ki ama kaçamıyor. Ardından adamı gördüğünüz gibi öldürmekle tehdit ediyorlar. Adamın yaşadığı korku da yüzünden okunuyor.
Yapma dostum.
Dur kaçma lan.
Bak kaçmayacağım da yap.
Bırak anahtarı.
Ana. Ya dostum ne yapıyorsun ya?
Sen ne yapıyorsun? Vur.
Ya yapmayacaksın o zaman.
Nereye kaçacaksın? Çoluk ev batacak. Niye böyle yapıyorsun? Yapmayacaksın. Lan al şunu al aşağı buradan.
Harbi yazık amına koyayım ya.
Al.
Çoluğuna çocuğuna bakıyor. Tabii ki o da evine ekmek götürmeye çalışıyor ve birdenbire yaşadığı muamele bu. Sanki bir suçluymuş gibi davranılıyor. Öncelikle şu güzel haberi vererek başlayayım. Bu taksiciler tutuklandı arkadaşlar. Ama mesele bu
Kaç güne çıkar?
Ya, ya
Bir hafta
Bir sene maksimum.
kanka
max bence.
yani çıkar da yaptıkları harbi avellik ya, Allah aşkına kendi durumuna koysa ya kendini, o çoluğu çocuğu adam nerede çalışacak bu yaştan sonra ya?
Alican hoş geldin canım. Evet işte.
insanların tutuklanması vesaire değil.
Belki çalışıyor, ek gelir için yapıyor.
Tabii ki tutuklanacaklar. Asıl bu taşımacılık taksi durumunun komple sisteminin değişmesi lazım. O vaziyeti de anlatacağım. Ama önce Oğuz Alper Öktem'in de açıklamalarını göstermek istiyorum sizlere. Onun da cesaretini gerçekten takdir ediyorum.
Ankara'da taksi sürücülerine saldıran ahlaksız terbiyesiz adamlar. Devletimizin savcıları devrede. Hesap vereceksiniz. Sizden bu hesabı sormazsak adam değiliz. Onlarca yıl inşallah cezaevinde kalacaksınız. Ben de bu gece Ankara'ya geliyorum.
İnşallah.
Kendim taksi sürücüsü olacağım. Yüreğiniz yetiyorsa benim karşıma çıkın. 3-4 tane çakal insanlara saldırmaktan korkmuyorsunuz.
Vay amına koyayım.
Şimdi bu sistemin
Helal olsun lan.
Vallahi helal olsun.
Türkiye'de ne kadar kötü olduğunu anlamak için önce yurt dışına bakmak gerekiyor. Öncelikle şunu net bir şekilde kafanıza yerleştirin. Türkiye seviyesindeki hiçbir ülkede, hatta Türkiye'nin daha aşağısındaki ülkelerde bile böyle bir sıkıntı yok. Oğuz Alper Öktem zaten bunu videolarla göstermişti. Farklı ülkelere giderek oradaki paylaşımlı yolculuk sistemini anlatmıştı. Bu gerçekten çok doğru. Diyelim ki siz Asya'da, ben oraya gittiğim için oradan örnek vereceğim. Tayland'a gittiniz. Arkadaşlar yapmanız gereken tek şey Bolt ya da Grab, iki tane uygulama var. Bunları indiriyorsunuz. Ardından taksinizi çağırıyorsunuz. Ne üzerine komisyon ödüyorsunuz ne de bir dolandırılma riskiniz oluyor. Oradan taksiciyi puanlayabiliyorsunuz. Bir şeyden rahatsız olduysanız şikayet de edebiliyorsunuz. Hatta taksici sizi de puanlayabiliyor. Böylelikle siz sıkıntılı bir tipseniz, taksiciye bir rahatsızlık verdiyseniz diğer taksicilerin de sizi almama hakkı oluyor ve ben Tayland'da bir taksi lobisinin çıkıp ya Grab Bolt nedir kardeşim sadece biz olacağız burada, gelen turistleri düdükleyeceğiz dediğini duymadım, görmedim. Bu dünyanın diğer ülkelerinde de bu şekilde. Hindistan'da Ola ve Uber popüler mesela. Dubai'de yine Uber ve Careem gibi uygulamalar var. Avrupa'nın pek çok bölgesinde yine Uber ve Bolt var. Türkiye'de de Uber var ancak bunların hepsi kısıtlamalara tabi. Hatta Erdoğan bir dönem Uber'le alakalı şöyle bir açıklamada bile bulunmuştu.
Bir de bu Uber Muber diye bir şey çıkmış. O iş bitti. Artık böyle bir şey
E amına koyayım zaten böyle bir açıklama yapılıyorsa zaten diğer adamlar yani anladın mı yani? Buradan alıyorlar ki zaten.
Abi Uber ne ki?
Abi Uber nasıl işi olabilir, yasaklanabiliyor ya? Ben onu anlamıyorum ya.
yok. Bizim taksicilik sistemimiz var kardeşim ya. Nereden çıktı bu iş? Avrupa'da varmış. Bana ne Avrupa'dan ya?
En hafif tabiriyle Türkiye Cumhuriyeti'ndeki taşımacılık sektörü için talihsiz bir ifade olarak görüyorum bunu. Öncelikle bu piyasanın açık piyasa olmaması, yani sadece bir lobinin elinde bulundurulması müşteri için inanılmaz bir zarar. Ne oluyor? Taksici bulamıyorsun. Kısa mesafe diyorsun, taksicinin tribini yiyorsun. Turistler geliyor ve kazıklanıyorlar. Hatta bir ara bunu test etmek için Arap kostümüyle Türk birisi taksi çağırmıştı ve direkt taksi durmuştu. Normal Türklere durmuyorlardı yani. Bu noktada şunu söylemek istiyorum. Bu videoyu mutlaka taksicilik sektöründe olan insanlar izliyordur. Hiç kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum. Gerçekten işini hakkıyla yapan taksiciler vardır. Benim burada bahsettiğim şey hem böyle uygulamalar olsun, hem normal taksiciler olsun ya da o taksiciler de uygulamalara geçsin. Sadece Martı Tak olmasın, ülkemizde Uber'de olsun, Bolt'ta olsun, bu piyasa tamamıyla açık olsun. Böylelikle hem iş Genişlesin hem de müşteriler rahatlasın. Yoksa doğrudan bir mesleği kötülemek doğru bir şey değil arkadaşlar. Şimdi diyelim ki sen ulaşım sektöründeki lider bir firmasın. İsim vermek istemiyorum ama Bolt, Uber, Grab gibi düşünebilirsiniz. Bunlardan bir tanesisin. Türkiye'de de böyle bir pazar var, görüyorsun. Sen buraya yatırım yapar mısın? Böyle bir girişimin içine girer misin? Lobilerin farkındasın. Erdoğan'ın tutumu belli. Ülkede hali hazırda Türk birisi zaten bunun için çabalıyor ve başarıya henüz ulaşabilmiş değil. Hala da bunu yapan taksiciler dayak yeme tehlikesiyle karşı karşıya. Ne oluyor? Hem ülkenden büyük bir yatırımı kaçırmış oluyorsun hem de müşterileri, yani kendi vatandaşını aza tamah ettiriyorsun. Bakın arkadaşlar, bu vergi mergi olaylarında belki bana kızacak
Oğlum bizim ülkede şu amına kodum demir parçası ne kadar değerli ya kanka. Vallahi billahi araba alsan araba alamıyorsun. Taksiye binmek istesen taksiler ayrı bir şey. Hadi diyorsun ki taksiye binmeyeyim, hani diğer şeyleri kullanayım, onlar da yok adam akıllı. Ya neymiş bu araba mevzusu amına koyayım. Bence problem buradan da başlıyor ha. Vallahi billahi ya.
olabilirsiniz ama
Al baba kur buradan la, al vergini de. Tamam. Şirketler geliyor işte.
bu kadar devletçi
Şey o takım başkanı var ya Eray.
Hı.
Bir açıklama yapıyor. Biz diyor 1 milyon dolar vergi vermek istiyoruz diyor. Yasallaştırın bizi diyor.
E işte ya bundan ya videoda bundan da bahsediyor zaten
Bir şorsuna denk geldim adamın mesela.
kafayla düşünmeyin.
harbiden.
Eğer ulaşımda temel mesele senin A noktasından B
Ya bir de mesela hani taksicilerin bazıları nakit hani şey olduğu zaman bazıları büyük ihtimalle vergiden falan da kaçıyordur. Ama şimdi sen bir uygulama üzerinden bunu yapacaksan ve oradaki bir şey belliyse az çok onun takibini daha rahat yapabilirsin mesela. Hani ben böyle düşünüyorum. Tabii onlar daha iyi düşünüyordur devlettekiler de, başka bir şey var yani bence burada harbiden. Chat'i açın, chat'teki arkadaşlar size rica ediyorum küfür vesaire falan etmeyin. Az çok zaten ne olduğu belli ama hani yapmayın. Biliyorum az çok sinir olduğunuz noktayı. Ben de harbiden ilk gördüğümde çok sinirlendim.
noktasına gitmense bunda yok taksi
Ama başımız sonra bize bir şey olacak amına koyayım yani.
plakasıymış, şuymuş, buymuş.
Devlet bazen.
Bunların önemi yoktur.
<laughs>
Yıllarca beynimizi yediler.
Kendi seviyenizi düşürmeyin arkadaşlar.
Korsan taksi bilmem ne diye. Korsan taksi ismi bile çok yanlış bence. Hani öyle bir negatif yansıtılıyor ki sanki bu insanlar teröristmiş gibi algılıyorsun yani. Martı konusu da maalesef bu şekilde. Hala daha yasal mı değil mi bununla alakalı tam bir düzenleme,
Oğlum yasal mı Martı Tek?
Abi İstanbul'da değil, ben her seferinde biniyorum ve polislerden kaçınıyoruz yani. Polis geldiğinde bir hikaye uydurmak zorunda kalıyoruz gerçekten. Hani ya çevirdiğinde.
Allah Allah.
Çünkü cezası var. Hem sürücü hem kullanana.
Ha, anladım.
bir bilgi yok yani. Bazı sitelerde yasal olduğu yazılıyor ki yapılıyor
E peki bu App Store'da nasıl olabiliyor? App Store'da var mı?
Kanka ya yasa ya
Var var. Her araç var.
He, dur anladım. Zaten Martı Tek sadece şey de değil.
yasalaştılar.
Hani o uygulamada zaten sadece taksi de yok değil mi? Şey de var.
Scooter var.
Aynen tamam anladım.
da bu. Ama martı taksi sürücüleri durdurulduğu zaman bu uygulamayı kullandıkları için ceza yiyebiliyorlar. Yani yasal tarafı soru işareti. Yani ben eğer bu ülkeyi yönetiyor olsaydım kesinlikle bu piyasayı tamamıyla açardım. Ne kadar uygulama varsa ülkeme gelmesini sağlardım. Böylelikle ister istemez fiyatlar düşerdi. Rekabet artınca kalite de artardı. Kısa mesafe diye taksicinin tribini çekmek zorunda kalmazdınız. Ya da 1-1,5 saat sağda solda taksi aramazdınız arkadaşlar. Türkiye kesinlikle bir lobinin boyundurluğu altında vatandaşını bu şekilde ezdirmemeli. Ve bu çetecilik faaliyetlerine de çok daha ağır darbeler indirmeli. Çünkü bu işin sonu yok. En temelde yapılmaya çalışılan şey bu insanları sindirmek. Ne kadar daha az martı tak sürücüsü olursa bu uygulama zamanla biter. Bunu amaçlıyorlar ama insanlar salak değil. Daha ucuz ve daha kaliteli olana gidiyorlar. Eğer sen mükemmel hizmet verseydin, gerçekten insanlar her yerde taksi bulabilselerdi, Türkiye'de sarı taksi dediğimiz şey süper çalışsaydı zaten martı piyasaya girdiği gibi çökerdi. Ama demek ki böyle bir şeye ihtiyaç var. Ve gerçekten de var. Oğuz Alper'i ayrıca dediğim gibi tebrik ediyorum. Her baba yiğidin harcı değildir yani böyle bir lobiye karşı savaşmak ve tek başına yapıyor bunu. Hem hukuki alanda hem de sahada. Övüyorum, belki bu kadar övmemden rahatsızlık duyanlar da olabilir ama tırnak içinde söyleyeceğim bunu, yanlış anlaşılmasın. Sadece bu sapıklıkta bir adam taksi lobisiyle bu kadar mücadele edebilirdi abi. Bu da başka bir gerçek. Ya adam belli ki bu konuda kafayı kırmış ve ülkemize böyle insanlar gerekiyor. Günün sonunda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Taksi muhabbeti kesinlikle serbest piyasanın eline açılmalı. Bütün uygulamalar piyasaya girebilmeli. Ülke bu konu hakkındaki bütün regülasyonlarını bir kenara kaldırmalı ve sarı taksi lobisi de ya da artık bu çeteler de işinde gücünde evine ekmek götürmeye çalışan bu insanlara rahat vermeli. Burası mafya ülkesi değil. Burası çete ülkesi değil. Burası hukukla yönetilen bir ülke ise böyle bir mentalite kesinlikle olamaz. Diyeceklerim bu
Doğru. Ya abi taksideki bu hani diğer ülkelerde böyle mi bilmiyorum ama o yüzden hani soracağım. Taksi parası diye bir şey var mı diğer ülkelerde? Taksiye hani plakasını alıyorsun ya. Olaylar bence ilk başta buradan
Direkt
Ha, efendim?
başlıyor amına koyayım.
Ha, kanka ben
Taksi plakası diye bir şey almak var mı?
ama burada yok, onu konuşmuştuk ya. Burada şey taksi direktmen devletin hani devletin
İngiltere'de var mı harbi? Ve şey değil mi? Senin bana dediğini hani şöyle söylüyorum. Londra'daki taksiciler hani şey değil mi? Bunun eğitimini alıp şey oluyorlar.
Londra taksici olmak için Londra'nın herhangi mesela adam sana diyor ki beni bu mahalleye götür, map'i açmadan götürmek zorundasın.
Ha aynen. Bir de şey eğitim alıyorlar değil mi?
Bütün Londra'yı ezbere bilmek zorundasın. Tabii canım, yıllar sürüyor.
Ay amına koyayım ya. Taksici olmaya bak. Biz de amına koyayım.
Daha demin ki şu video var ya, onu sana normalini atayım mı?
Aa, bizde harbi adam cezaevinden çıkıyor, giriyor taksici
Gördüm, üzüldüm amına koyayım.
<laughs> Harbiden amına koyayım öyle lan harbi.
oluyor.
Hızlı bir şey söyleyeyim. Biz de plaka alıp bir şey mi yapsak amına koyayım sana? Seni mi çıkarsak? Vallahi bu ne amına koyayım?
Abi ya.
Taksi alma, plaka almak ne demek ya? 5 milyon.
Oğlum
Oğlum bir de para da az değil ha. Taksi plakası ne kadar? Pahalı değil mi? 5-6 milyon falan.
Çok pahalı canım.
Şaka gibi amına koyayım ya. 5 milyon taksi plakası ne ya?
Yıllar ön... Sen daha demin ki videoyu izledin mi? Şu çocuğun, martı yapan çocuğun videosunu gördün mü hiç?
İşte gördüm abi.
Onu dedik.
Burada gördük yani.
Ha okey tamam. Ay sesli halini izledin mi? Ben yoktum da ilk başta.
İzledik izledik. İnanılmaz harbiden.
Okey. Yok, yok.
Vallahi şaka gibi ya. Şoförlere kiralıyor onları. Paraları hep döküyorlar. Vergi GG yani. İşte ondan bahsettim ben de zaten. Çünkü bazı taksiciler bak hani diyorum ya hani hepsini söylemeden hani hepsini kastetmeden söylüyorum bu lafımı. Diyor ki işte arabaya biniyorsun. Diyor ki uygulamadan çağırdım mesela. Diyor ki uygulamayı iptal et diyor. Ben seni işte 30 liraya 40 liraya daha aza götürürüm diyor mesela.
Onu yapıyorlar evet. Ben takılamayınca bir taksiden yapıyordum, yapılıyor.
Bu var mesela. Ondan sonra şey diyor, nakit versen olur mu diyor.
Anladınız mı?
Ya aslında var ya, işini hakkıyla yapan taksicilerin de böyle adamlara kızması gerekiyor.
Nakit ver diyor bize.
Kurunun yanında harbi yaş dayanıyor.
Öyle oluyor zaten işte.
Hani bu adamlar yüzünden o hakkını helaliyle yapan adamlara laf gidiyor yani.
Allah inanılmaz ya. Benim bir akrabanın 600 milyon TL serveti var. Çoğu taksi plakası mı? 600 milyon T...
O nasıl bir servet amına koyayım.
O ne oğlum?
Ya bilmiyorum, böyle döveceksin amına koyayım.
<laughs>
Çocukları. Ama sabahtan beri buna tilt oldum, izledim.
Evet ben bunu gördüm. Ben bunu harbi çok fena tilt oldum yani.
Orospu çocuğu ya.
Böyle bir şey olamaz amına koyayım harbiden.
Çocuğa çok üzüldüm, çaresiz ya amına koyayım ya.
Sahibinden de taksi plakası mı var? Ne diyorsun ya?
Tabii canım, iki satılıyor.
Eray bir Corolla bir taksi plakası var hadi ya.
Bir oğlum.
Acil acil satılık ticari plaka.
Acil.
Bu niye 2,5 milyon mesela?
Aşağıda
Konya Havalimanı taksi plakası.
O baba havalimanı taksisi.
Otopa... Oğlum bunun... Levent Ticari İstoç İstanbul Ticari Taksi plakası.
Emir havalimanındakini al, Emir'i çalıştır amına koyayım.
Selamünaleyküm.
Bölgeye göre değişiyor mu lan plaka fiyatı?
Aleykümselam.
Aa bir dakika bir dakika. Araç olmadan mı bir de bu? Hani sadece plakayı...
Evet, sadece
Evet.
Eray, taksi deyince Niyazi geldi, fark ettin mi onu?
Ha. Geldi geldi.
Ama bu fiyatta olması sebebi iş ya bu. Tek başına iş olduğu içindir bu fiyatta olması.
Ha. Yani bunu alıyorsun. Bu taksi senin oluyor. İşte buradan atıyorum. Paralar sana geliyor. Vergiyi sen devlete şey yapıyorsun, ödüyorsun. Sisteme bak taksi.
Ödersin.
Ödersin o da.
<laughs> Ödersin.
Araçsız bir de. Şey ne kadar? Bu taksicilerin sürdüğü arabalar ne kadar ortalama?
bir falandır.
Al 700 800.
O
O
Ha, bir de ekstra ona veriyorsun.
birine bakarsan tabii canım.
da şey yeni modelleri ya da.
Anladım.
Şu an taksici olmak 7 milyon falan.
Bu arada İstanbul'da bu arada 5-6 milyon da değil.
7-8 milyon.
Daha pahalı bu arada. 5-6 milyon alıyorsun. Taksi plakasını bir de araba alıyorsun üzerine. Anladım.
Para ya.
Mesela 8+1 taksi plakası diyormuş bu da. Anladım hocam. Vallahi garip ya. Ülkede amına koyayım taksinin bile ticareti var ya. Böyle bir şey olabilir mi? 10 küsur olan bir yerler var. Semte göre değişiyor. Mesela Etiler taksi plakası. Buraya o zaman burada alan, yani burada bir taksi plakası olan büyük ihtimal milyarder oluyor artık <laughs> amına koyayım. Ne oluyorsa yok bir de bak. Nişantaşı yazalım. Buraları almışlar chat. Neyse şu sahibinden de girmek de amına koyayım şimdi elim ayağım titriyor, araba bakacağım ya.
çıkamıyorsun.
Vallahi billahi. Garip. Vallahi garip ülkemiz. Her zaman bizi şaşırtmaya devam ediyor harbiden. Vallahi.